Durun ben de geleceğim Ecos'un yanına.
Arkadaşlar şimdi yeni mutfağımızı aldık. Babamın arkadaşı almıştı. Şimdi önce
Yani Cengiz abi.
Babanın arkadaki kim?
Cengiz abi adı.
adı Cengiz abi. Şimdi önce dolaptan başlıyoruz. Dolabın açılıyor bakalım. Kaçak karakter.
Dolap. Buzdolabı var mı?
Yok bu dolabı yok arkadaş.
Yok. Bak burada çekmecesi de var. Fırın da var.
Ama biraz göstermeyeceksin kendini.
Ocağı da var burada. Burada da tabaklar var. Bir de bu neydi ya?
Ha.
Unuttum şimdi.
Şimdi
Bardak fincanları var. Uy.
arkadaşlar abim uçuruyor bu arada. Ben şimdi.
Uy düşüyor bak minderde olunca. Oy minderde olmasın bence.
Evet arkadaşlar abim böyle.
Her şey uçuyor. Dur şunların hepsini kapatalım ya. Niye açıyoruz ki?
Arkadaşlar şimdi dur.
Önce Mustang'ı tanıtalım.
Dur dur Mila.
Evet burada arabası var. Ver baba.
Evet Barbie'nin. Şimdi yukarı koyuyorum.
Anne.
Hepsini yukarı koymayacağım. Şimdi dolabımızı koyalım.
Bundan daha bir şey çıkar mı lan?
Dolabımız pembiş pembiş. Şöyle arkasını, arkasını göstereceğim.
Oh.
Mutfağımız da böyle.
Tamam.
Buraya da bu, bunu açılıyor. Şimdi biraz daha.
Bir şey yok.
Burada da çekmece açıyorum. Şimdi.
Evet burada da Barbie'si var.
Şimdi cedim abi. Şimdi ben mutfağı yapacağım. Arkadaşlar böyle bir Barbie'm var.
Tamam ne var?
Böyle biliyor. Şimdi bunu fırlatalım bu tarafa.
Allah'ım ya.
Şimdi size fırınımı tanıtacağım. Böyle de alabiliyor. Gördünüz mü böyle? Böyle kapatıyoruz. Böyle de olabiliyor ama çok takılıyor. Şöyle de abim de takıyor. Böyle yapıyoruz. Bir de bu da böyle oluyor.
Biraz yüksekten konuş.
Arkadaşlar bütün babamın arkadaşı aldı bir şeyler.
Evet. Wow, baby, wow.
O yüzden annem bunu koydum.
Bir, üç, ay, dokuz.
İşte böyle dengeci gibi oluyor.
Dur bakalım.
Şimdi yemeği yapıyorlar.
Anne.
Ne yapacağım acaba? Acaba?
Anne baksana.
Bundan yapmayın. Çünkü güzel değil. Tarça tarça almıyor. Bir tane çorba yapayım. Şuraya açayım.
Anne bak.
Anne bak. Benim boyumdan bile uzun. Oha benim boyumdan bile uzun balon.
Şimdi fırına koyuyoruz. Uy çat çat
Anne bak benim boyumdan bile uzun.
Çat
Baka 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 baka.
çat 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 yaptım. Tamam. Şimdi bunu kapatıyoruz. Uy kapat. Fırını açtık. Ben de kaçırayım şunu.
Oo. Şunun içinde başka beslemeler var.
Şimdi ben ben çiçeğimi de size tanıtayım.
Akşam yemeğinde ne var?
Oy ben de yedim.
Ee, etli pilav
Başka?
Bence yumurta var. Tapside yumurta gördüm.
He he. Çek koca kazana. Ben de sen de arkamda şimdi.
Evet.
İkinci bak.
Oo.
Arkadaşlar bol çaçaplı çorba.
Sence Ece'sin ne diyor? Bu mustana 10 üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlarda yazın.
Bence de arkadaşlar çok güzel değil mi? Şimdi onun kaşar çayını yapacağım. Her çeşit.
Sence kaç puan verirler Ece?
O pilavlar.
10 mu? 10 pilav mı?
Tam sıcak.
Oy.
Yine. Mutfağımı da çok güzel yapmışım arkadaşlar.
Evet.
Yanlışlıkla.
Dağınık değil.